Hayır olur.
Merhaba arkadaşlar, bugün Alp'le birlikte Süper Lig futbol oyunu oynuyoruz.
Savaşa dalın.
Arkadaşlar eğerim ben.
Sen hangi ülkesin? Oo, Ronaldo'sun.
Oo. Evet ya, ben Ronaldo'yum. 7 numara kim? Formaya bana devretsin, Ronaldo olacağım ben. 10 numara çıktım.
Bana versin, Ronaldo'sun.
Ben her zaman 10 numarayım tabii.
Sen Messi'cisin.
Yo, ben Messi de seviyorum, Ronaldo'yu da.
Hadi takımın hayır.
Yani ikisini de seviyorum.
Hayır, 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 hayır.
Ben hem Messi'ciyim hem Ronaldo'cuyum. Ayrımım yok benim. Şimdi arkadaşlar ben yine ceza sahası dışından attım. Bu arada ben şu an Yalova'dayım. Yalova'daki bütün takipçilerime selamlar. Çınarcık.
Merhaba.
Şimdi.
Ne var? Ay neyse. Elini hiç kesmez tabii. Göz
Aha, tuttuk. Koş koş.
Abi benim şarjım çok az kaldı.
İyi.
Bak dedesi bak bak Ahmet dede.
Arkadaşlar Alp çıkmak zorundaymış. Ben tek oynayacağım mecbur. Çünkü Alp tabletten oynuyor. Şarjı da azalmış. Ah be.
Ne güzel yakışmış Allah aşkına.
Uçak bileceğiniz varmış.
Aa, tam da vurmuştum.
Kollar haberiniz yok. Uçak bile var.
Oo, bileğimiz de varmış orada. Ne güzel yakışmış.
Bana söyle sormalı.
Tipe bak tipe anne.
Arkadaşlar yarınki Fenerbahçe Galatasaray maçı için sizce kim kazanır?
Senin tipini yiyeyim. Yürüyüşe bak.
Bunu yorumlara yazar mısınız? Aa, bence Fenerbahçe kazanır.
Tipin var ya.
Ben göre. Aa, inşallah, çünkü Fenerliyim ben.
Al şey yap dedenin şeyini ver.
Sen çabuktu formaların ardında. Sen çabuktu formaların.
Şarjör takacaksın.
Evet.
Dikkat et, ortaya koyma ha.
Bak olmuş gibi.
Gol! Attım golü. 10 numara Yıldız. 36. golünü attı. 18 seviye. Uf, erdi. Türkiye'li.
Alp erkekleri koltuklarını toplamıyor.
Kralız be. Bismillah. Aa, aldı mı? Aha, yedik yedik. Uçuyor. Tutunumdan yedik. Eski Kane artık Bayern Münih'e gitti artık. Bu yeni Kane. Yeni Kane'i almışlar. Saça böyle Bayern Münih'te. Baya baya Bayern Münih. İyi iyi Bayern Münih iyi.
7 numaraya girdiğinde gululu de.
Arkadaşlar hareketi böyle yapıyorsunuz zaten şurada görüyorsunuz. Ha?
7 numara gördüğünde gululu de.
Yarın da Yakın eksik.
Gululu de.
Tamam. Sen dersin.
Tamam.
16 değilmiş 26.
7 numara gördüğümüzde arkadaşlar gol gol diyecek.
Kızsa bir şey olur. Evet.
Sabit olarak işte burada.
Herkesin formasının arkasını, herkesin arkasından git.
Gecede böyle gece görüşü. İstersen numara göstersin.
Oh. Ödüm koptu.
He, hileci şerif.
Ronaldo da olmuş. Oğlum nasıl yedin lan onu? Oğlum 3-0 taraftan. Ulan birinci golü nasıl yedin? Lütfen arkadaşlar bakmayın üstüne. Oğlum ama video değil, video. Birisi de yazmış yorumlara, abi lütfen benimle Süper Lig futbol oynuyor demiş. Ben de olur adını dedim. Adını eğer söylerse videosunu çekerim.
Ve telefon numarasını yazarsa.
Ondan sonra da canlı izliyor.
Ya boş ver ya telefon numarasını.
Ve çocuk
Ya boş ver, chatten şey konuşuruz.
nasıl?
Aha. Chatten konuşuruz mesela, ben şu takımım, ben şu takımım diye falan. Yani şey var ya şu neydi? Şuradaki chat. Roblox'taki chat.
Duruyor.
Evet o chat. Oradan konuşuyorum işte.
Neden orada Ronaldo var?
Allah! Ananı bırak.
Bu ne, bu ne?
Şeyle kurmuş oradan izliyor.
Video gitmedi Allah'tan.
Video gitseydi ne olacaktı?
Çok kötü olacaktı.
Başka Ronaldo videosunu çekemeyecek.
Yani aa 7 numara. 7 numara.
7 numara kaleci mi?
Oğlum kız kendi kalesine attı lan.
Ne?
Oğlum bu Ronaldo olamaz. Ronaldo kendi kalesine atmaz. Baksana 4 seviyelik Ronaldo mu?
Hem de kız.
0 gol. Hiç golü yok. Bence asıl Ronaldo ben olmalıyım.
Hem de kız.
Ya da şu. Ha yok ya, çarpmış lan onu. Ben CR7 diyor. Uy! Vallahi Ronaldo olmalıyım. Selamun aleyküm taraftarlar. Tabii hiç taraftar yok ama.
Bir şey yazıyor ama.
Chance yazıyordu. Anladın
Chelsea.
Kaleci tut. Ya oğlum bu kendi kesin atıyor bilmiyorum. Sonra gelmiş gol attım falan diye seviniyor herif.
Bugün az kalsın rüyada oluyor ha.
Baksana hiç golü yok.
Kendi bile alıyordu vallahi. Tuzlayı aldılar ya.
Yoksa bu kaçakçı oyuncu mu?
Son anda söylediler ya.
Tuzlayı aldı. Tuzla yıllardır
Tuzlayı almış.
Abi.
AKP'deydi. Tuzlayı
Bir çocuk Noel başıyla doğmuş ama çok mantıklı.
Haydi oğlum koşuyorsunuz.
Yani bir o Noel başı
Son anda alsalar da.
Aha!
için hediye alacaklar, bir de onun için hediye alacaklar.
Go! Aha! Go! Aha bunu atamadı lan.
Sonra
Az kalsın hatta bir ara kırmızı olmuş yalnız.
o bitince Noel başı hediyeleriyle oynayacak.
Ben anladım. Bir şey var. Sultan Bey'de Sultan vermiyor. Sultan Bey'de vermiyor.
Ha penaltılar. Ha ben atıyorum. Tam 90 hadi. Tam 90'a. Az önce de olmuştu bu.
Doğru atlayacağım.
Aa, ben de çok sevmiştim ya.
Demiştim. Demiştim.
Az önce bir tane daha oynamıştık bir Real Madrid maçı falan da. Real Madrid Lisbon maçı.
Çocuk
Ay bir saniye. Gol!
Sadece yana gitti ya bu.
Gol! Gene.
4 numara Neymar bu.
4 numara ne varmış?
Abi Ronaldo'nun en sevmediği kişi kim?
Bilmem.
Messi.
Koçum benim. Bak şimdi bak. Aa!
Kim oraya bak. Abi aklından ne geçerse onları oraya atla.
Atlayamıyorum. Hadi koçum.
Nereye bakarsan oraya atla.
İşte Şar. Şar.
Yani. O doğru tahmin ettim yukarı. Abi şimdi şuraya senin attığın yere atlayacağım.
Avengers bu iyi lan. Gol! 3-1 attım. Ne oldu?
Veya da yukarı fırlıyor.
Ah be, yemedik. Biz kazandık. Biz kazandık kesin. Biz kazandık. Biz kazandık. Arkadaşlar kupayı biz kazandık.
Ama neden 3 kişi kazandınız?
Na, na. Hepsi kaçtı işte.
5 11 kişi
Şart kaldırıyor. Ben yanındayım. Benim yanımda arkadaşlar. 9-8 kazandık. Penaltılarla 9-8 olan 5-5'ti.
çok iyiymiş.
Yok lan normalde 4-4 galiba.
Ama penaltılar da sayarsak çok.
9-8. Ezdik geçtik sizin gibi bezdik ezdik.
Onlar berabere kalmışız en son. Kim atsaydı o kazanacak. Abi ya onu seçme. Bunu seç.
Oğlum. Aha tamam seçerim ya. Oğlum şey varmış ya. Tabii ki de seçerim.
Ne?
Mevki eğer ara sıra santrafor. Hepimiz kral hepimiz adam o sen Allah. Bir de şimdi. Bu var Frankfurt'ta galiba. Yok ya. Bu var, bu var, Manchester City var, Lisbon var. Real Madrid var, Galatasaray var. Nedir lan bu? Young Boys var. Manchester City var, Dortmund var, Barcelona var, Chelsea var, Bayern Münih var, Real Madrid.
Dortmund. İtalyan bir takım var.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra
Ama adını bilmiyorum.
Inter var.
Inter.
Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati
Inter değil miydi o?
Arsenal var ve Lisbon var.
Spears.
İçinde kimler var?
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Ana bu sefer de 2 kişi var.
Allah yanlış tuşa basıyormuş.
Neden hep futbol oynamak için?
E'ye basıyormuşum lan.
Değil. İki kişi geliyor veya 3 veya 4 veya 2 veya 1.
Aa evet.
Neden? Abi şu adamın saçı neden
Çünkü sen kirpilerden korkuyorsun yani. Kork diye.
O adamın kirpileri görmen lazım.
Avengers ya, Avengers iyi ya. 10 numara olması normal bence. Abi şu adam niye etrafta dolanıyor şu 5 numara üstü? Videomda böyle sözler yoktur. Lütfen kullanmayınız. Uyarımızı da yaptık, tamam.
Yani devlet başka işler yapıyor.
Atamam. O an attı ya. Ben atacaktım onu. Evet. Oha. Ne? I'm so mu diyor? I'm oyun mu? Duymadım bir şey. Okuyamadım lan. Oğlum. Ödüm koptu. Hadi alırsınız. Hadi. Ya oğlum ne diyorsun lan? Boş ver, konuşma. Azıcık sesi yok. Al. Abi bir kere bana. 10 numara lan senin ben. Bu nasıl 10 numara, gözünü seveyim ya. Hemen işte tamam 10 numara da. Bizim 10 numaramız ne ya? Ah yedik. Neyse bizim 10 numaramız yüzünden ya. 10 numara 10 numaraya karşıydı. Sonra yedik. 10 numara 10 numaraya karşı tabii Avengers attı.
Ha şey o değil.
Avengers DC yani galiba.
Şey Beypazarı var ya.
Hep bizimkiler de yapıyorlar.
Beypazarı da ne?
Arkadaşlar bunu atmam lazım.
Beypazarı bir pazar mı?
Yarın pazarı.
Hadi.
Ne zaman açılıyor ki?
Lan bunu bile yedi herif ya. Orta sahadan herif gol yedi.
Beypazarı.
Yani Beypazarı Ankara.
Dediğim Alp çok büyük gibi her şeyi yer.
Ha? Peki neden hiç görmedim?
Söyleme Alp her şeyi yer.
Babana sor.
Arkadaş.
Bak yemek duydu mu geliyor.
Bir şey diyeceğim. Baba, sen hiç beni Beypazarı'na götürmedin.
La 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 la.
Sen beni götüreceğim, seni de götürürüm.
Dur ha. Oğlum bunu da yemezdim Allah. Oğlum bak Lisbon yapacak. Lisbon olacaktı işte güzel. At.
Ah be, tam da çekecektim. Hadi lan. Ben artık santraforum lan. Ha benim ya santrafor olamıyorsun lan. Ah be lan.
Anne biz burada kaç gün kalacağız merak ettim.
Ay bunlar çok. Bro bro.
İlk günü geçirdik değil mi?
İlk günü geçirdik diyor değil mi?
İlk günü geçirdik, iki gün kaldı.
Şimdi arkadaşlar. Bir sesi.
Biz o günü de geçirirsek tek gün kaldı.
Ne? Başka nereye gitmek istiyorsun?
Daha ikinci daha bitmiyor.
Bunu yapmak zorundayım. Aa! Gitti lan. Oğlum kaç tane yedik lan? 5-1 oldu galiba. Aynen 5-1'miş.
Evet.
Aklıma bir Galatasaray maçı geldi lan. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Aa, yediklerimizden bir tanesini atarsak eğer. Aynı Adana'yı yenmişiz.
Bir de
Yendiğimiz zaman ya.
bir bunu yapalım.
Lan ben attım lan. Lan. Sen aldın mı?
Yok abi.
Tam zamanda almadın mı? Ayağıma mı bastı acaba? Topu sürekli ayağıma zıpladı. Aa.
Neler biliyorsun?
Aa. Abi 6-1 ne oluyor ya? Galatasaray'ı yendiğimiz gibi oldu. 6-0 yenmiştik ya. Onun gibi oldu ya. Müzik golünü attı galiba. 4 seviye. Şurada bir tane bir yazısını gördüm.
Tamam müsaadeler var.
Biz de Barış'ı diyoruz 5 böyle.
Müsaade mi? Kız onlardan alıp da
Lan bize gelmedi mi ya?
Badem yok orada. Badem yok.
Arkadaşlar biz bunu da yedik 7-1. Ah. Oğlum bizim kaleci çok kötü ya. Çık ben bile daha iyi kaleci oldum ya.
Dönüyoruz. Bir şey var, saati gösteren var, bir de akrep var. Yaş olan.
Allah'ım yarabbim ya. 7-1 arkadaş ya.
Biri saati gösteriyor, biri saniyeleri gösteriyor.
Ben bile daha iyi oldum bundan kaleci. 7-1. Konya'yı yendiğimiz gibi oldu.
Yolda gezdirip
Konya'yı da böyle bir güzel yenmiştik. Of.
Böyle şeyler olmaz mı?
Belçika'da badem yok canım ya. O zaman Türkiye'de bir yerde getirmişti.
Allah'ım yarabbim ya.
Ama Belçika'da yok.
Ah yedik.
Badem bize gelmiyor.
8-1 acaba mı? Ha 8 taş Beşiktaş. Ama onları 8-0 mı yenmiştik acaba? Fazla Beşiktaş yendiğimiz zaman da bilmiyorum. Daha çok Galatasaray bilirim.
Ama yani sevdiğim
Çünkü Galatasaray'ı fazla sevmiyorum.
Nasıl seviyorlar?
Çünkü okul arkadaşlarımdan biri aldı.
Niye?
Normalde en sevdiğim ikinci takımdı o.
Belge diyor.
İlk takım Fenerbahçe, sonra Galatasaray gibi de artık değişti. En sevdiğim Fenerbahçe oldu, sonra Paris Saint Germain oldu, sonra Galatasaray çıktı.
Kendi bir görsün.
Araya düştü. Sonra Beşiktaş, sonra Real Madrid diye gidiyor işte. Aa bitti.
Öğretmenin var mı?
Ayvayı yedik.
Öğretmenin var mı?
Abi 9-1 yenildik galiba. Bir daha bakacağım.
Değişik tabii değil mi?
Bir de
O kadar iyi oyun.
öğretmenim şeyde
9-1. 9-1 yenilmişiz.
öğretmenim adını yazıyor ilk defa gördüyse.
12 atma lan zaten. 2 skor fazla koymuş.
Ama daha önce ben geldiyse uyarı
Hiç geç kalıyorlar mı okula?
Tamam devam et. Arkadaşlar videoyu burada kapatalım.
Galiba.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Geç kalınca öğretmen.
Hoşçakalın.